Sen en doğrusunu yaptın. Zerre kadar kuşkum yok da. Onlara güvenim yok kızım. Ya ifadeni geri al diye peşine düşerlerse?
Ay anne düşsünler Allah aşkına. Ne olacak? Ne yapacaklar bu saatten sonra? Ha? Bir yeri mi kapatacaklar yine? Öldü mü diyecekler? Ne yapacaklar? Ne yapabilirler? Ben bunca şey yaşadıktan sonra kimseden korkmam. Hem sen de ne olur artık takılma bunlara. Üzülme anne, üzülme.
Ben senin için üzülüyorum. Madem ki bu yola baş koydun, sonuna kadar arkasındayım. Yeter ki hak yerini bulsun canım.
Canım benim.
Oh.
Anne ben yatıyorum. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da kızım.
Reşit abi.
Hayırlı geceler kızım.
Sağ olasın. Senin de gecen iyi olsun. Allah rahatlık versin.
Sana da. İyi akşamlar Şeref Hanım.
Size de.
Nasıl oldunuz?
İyiyim çok şükür.
Hakikaten ben de öyle görüyorum da. Yalnız boğmaca öyle kolayla geçmez.
Allah muhafaza. Ne boğmacası Reşit Efendi. Allah'a şükür sağlığım yerinde.
Öyle mi? Yani birkaç gündür göremeyince hastalandınız filan sandım.
Canım Havva'yla biraz tatsız şeyler yaşadık ya. Öyle akrabalara birkaç gün kalmaya gittim. Neyse ben sizin başınızı ağrıtmayayım. Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Size de iyi geceler Şeref Hanım. Size de.
Bu küçük Yılmaz da şoför sandığın senin, onu da bir kırığından peydahlamış. Yusuf'tan, Münevver'den önce bu oğlan varmış. Minnet borcum var sandığın aile seni yanaşma diye aldı ama her kuruşlarında senin de hakkın var diyeceğiz. Hele bir de anam ölümüne Yılmaz Bey sebep dedik mi her şeyi cilalamış olacağız.
Kim peki bu, tanıyor muyum ben?
Görmüşlüğün var. Ya hani ben seni kilerde sakladıydım, hatırladın mı? Bir doktora götürecektim. Oğlanın bir kaptığı gibi bizi hastaneye yetiştirdi. O oğlan işte.
Abla. Abla. Sen ayaklarından tut.
Alo.
Uyudun mu ortağım?
Yok. Ne oldu, yetişebildin mi şenliğine?
Yok, ben eğlenceye yetişemedim. Geldiğimde herkes dağılmıştı.
Ne yapacaksın? Görüş gününe kadar bekleyeceksin o vakit.
Mecbur. Ben de bavulumu boşaltıyordum. Malum yeni bir yola girdik. Kaleyi terk etmek olmaz. İçeride adama ihtiyacım olacak.
İyi dedin. Da benim seninle konuşmam lazım. Ben bir şeyler düşündüm de. Yarın sabah buluşalım mı teyze?
Hayırdır?
Hayır, hayır. Sen gittikten sonra düşündüm.
Bir karar verdim diyelim.
Kız Allah Allah. Neymiş merak ettim.
İyidir merak, iyidir. Hemen yatalım. Bir an evvel sabah olsun o zaman.
Sen ne şeytansın.
Kimin yeğeniyim? Hadi gecen iyi olsun.
Senin de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.